Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top lane'de Karthus oynayacağız. Uzun süredir ilk vuruşla oynamıyorum, o yüzden denemek için buradan ilk vuruş alıyorum. Buradan ikinciden cooldown almayı öneririm. 8 yetenek hızı çok değerli oluyor. Bot her zaman okey. Ah, burada cashback olacaktı. Ne güzel olurdu abi. Aynen böyle girebiliriz içeriye. Bu arada onaylamadım galiba. Neyse olsun. Oyuna girişimizi yaptık abi. Ne yapıyoruz? Tabii ki doldurulabilir iksir ve mana. Şimdi şöyle ki karşımızda scale olan bir char var. Mundo. Yani o da farm almak, exp almak isteyen charlardan birisi. Peki biz nasıl oynayacağız? Biliyorsunuz ki klasik olarak Q başlıyoruz. E fullüyoruz. Q ile uzaktan ilk level'larda minyon alıyoruz. Kayıp cilt alana kadar safe. Ondan sonra abi yapıştır ölümüne dalıyoruz. Ölüm süreleri uzadığı için şu anda Karthus hani böyle o kadar da verimli mi tartışmaya açık. Yani daha doğrusu Inting Karthus'tan bahsediyorum. Tabii ki bu Karthus'u int oynamak zorunda değilsiniz. Ben bunu daha önce de söyledim. Mid'de de oynanabiliyor. Top lane'de de jungle'da da çok güçlü oluyor. Ama jungle'da birazcık savunmasızsınız. Onun etkisiyle birlikte maçta sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bu arada Zed ben de eklisin dedi. Beni tanımadı şu anda nickimden. Bu arada biz de oyuna girmişliğimiz var sende Zibidi. Ben de Akın Görgün SA yazdım. Bakayım tanıyacak, merak ettim. <laughs> Şimdi abi burada ufaktan Q'larla minyon alacağız. Kayıp ciltten sonra ufaktan gidip artık daha rahat oyun oynayabiliriz. Bu arada Mundo cidden orada cheese'e mi yattın ya? Şu an Trundle olup seni pataküte dövmeyi çok isterdim. Evet, hiç yenmeyecek bir yerden Q daha yedik. Allah bereket versin. Şimdi abi burada ufaktan E'yi açtık. Artık rahat rahat Q basabileceğiz. Yani Q spamlayabileceğiz. Olabildiğince az minyon kaçırmaya çalışıyoruz. Unutmayın Karthus'la abi minyon bizim veli nimetimiz. Ama tabii ilk level'larda kaçırmanız gayet normal. Çünkü mananız sıkıntılı. Char AP'si yok. Vurmuyor yani. Gayet normal. Ve bir tane patlattım çocuğa. İlk vuruştan da bir ufak bir gold gelsin. 5 gold, 10 gold. Ufak ufak biriksin. Zaten maksadımız late game'de biliyorsunuz. Daha çok orta ve late game'de diyelim daha doğrusu. Bununla altın kazanmak. Şu an yeteneğimi asla basmıyorum. Çünkü müthiş mana yiyor. V'ye bastığımız zaman abi eyvah eyvah yani. Şu arabalara bir Q bırakıp düz vuruşla tamam destekleyelim. Arabaları asla kaçırmamamız lazım. Şu an Mundo'nun üzerine doğru abi yığdık koridoru. Mundo da oyun başında çok güçlü bir karakter olmadığı için. Şurada bu arada E'yi açarım. Çünkü minyon kaçıracağım burada. Yapıştır. Gerçi yine bir tane kaçırdık, sıkıntı yok da. Kayıp cilde az kaldı abi, 250 gold. Aynen devam. Şöyle bir ilk vuruş çalıştıralım. 1 gold. Ne oldu abi? Kazanan altın 22 gold. Vay. 1 milyon. Tamam, kaçırdığımız 1 milyon abi aldığımız mükemmel rune sayesinde toparlamış olduk. Bu arada şurada karşılaşıldı, geldim. Dayan oğlum. Yapıştır adamsın. Tamam, şöyle bir ufak oynayalım bura. W bastım. E açmayacağım. Manamaz. Güzel. Flash gitti adam. O Zoe de mi geldi? O minyonları almam lazımdı ya. Neyse. W'su var mı çocuğun bilmiyorum ama. W'su yok galiba. Tam direkt düz yürüyebilirim o zaman. Okey. Yürüyemedim. Peki. Keşke şurada ölsem daha iyiydi. Yani ben bu kadar damage yiyeceğimi hiç tahmin etmemiştim. Düz vuruşlarla kesti adamlar beni. Okey. Kayıp cilde de 50 gold yani o kadar iğrenç öldüm ki. Neyse problem yok. Buraya TP'mizi kullanacağız. Kayıp cildi aldık zaten. Gerisi artık kolay. Evet, TP'mi buraya attım. Kayıp cildi aldım çiçek gibi. Minyonları kaçırmadan geldim yani. Evet, şuraya hemen E'yi bastık. Q ile birlikte minyonları alalım burada.
Güzel. Minyonlarımızı gayet rahat bir şekilde aldık abi kule altında. Bundan önce az exhaust'um var. Şu anda buraya oynayabilirim. Evet, buraya exhaust kullandım. Devam ediyorum. Demiştim zaten keserim diye. Tamamdır. Mundo'yu burada gayet tatlı bir şekilde kestik. Exhaust çok unutuyorlar abi rakip. Adam TP'si var mı? Yok. Yapıştır. Plate'imizi aldık. Bir wave daha ittirip kuleye ölebilirim. Şurada kuleye vurmaya devam edeceğim. Tamamdır. Burada plate alamayacağım değil mi ben? Alamayacağım. Olsun. Sanıyorum burada alamıyorum ben öldüğüm için değil mi? Alabiliyor muyum? Aa, aldım, süper. Tamam, ölümle alabiliyormuşum. <laughs> Nice. Hiçliğimizi aldık. Kuleyi öldük, plate'i aldık, adamı kestik, minyonları ittirdik. Hiçbir şey kaybetmeden şimdi koridorumuza döneceğiz. Şimdi ultimiz var abi. Hecarim canı %50. Bu adamı kesemeyiz. Bota bakalım. Leon'da free kill var. Tak. Bayılırım free kill'e. Hem yük aldık, hem ilk vuruştan gold geldi. Gelmedi gerçi. Niye gelmedi harbiden? Bekleme süresi dolmadı herhalde. Okey. Sıkıntı yok. Ben asistimi aldım abi. Daha sonra kill'imi aldım doğrudan. Oradan bir 300 gold. Artı buradan ulti cooldown'u. Çiçek gibi. Eğer ultinizde abi cooldown almak için kullanabiliyorsanız, yani o rünü biriktirmek için kullanabiliyorsanız okeydir. Hemen burada pushlayalım abi koridoru. Tamamdır. Koridoru burada ittirdik abi. Ufaktan arkaya geçmeye çalışacağım. Eğer vaktim olursa oraya geçmek istiyorum. Gerçi erken seviyede Inting Karthus'ta kill almak çok yararlı değil. Ama artık yani fırsat vardı, almayalım yani. Ha, Hecarim burada. Ya ölmek istemiyorum arkadaşlar şu an. TP'm de yok. Burada ölürsem sıkıntı olacak. O yüzden geri çıkıyorum bak. Dikkatli. Yani Inting Karthus oynarken de koşup koşup ölmüyoruz. Adam burada. Dönecek beni kesecek. Bunu biliyorum. 7 level'ım artık, doğum sürem öyle kolay az değil yani. Güzel. Q'muzu attık burada adama. Hem burayı ittireceğim. Tamamdır. Jump potumuzu basalım. Minyonları ittirdik. Bekleyelim şimdi. Abas'ı da alabilirim base atıp ama kurtlara bir ward atayım. Tamam. Şöyle bir W'muzu açalım. Ya burada hareketi çok yüksek bu çocuğun. Bununla savaşma biraz sıkıntı. Ama bu adamı kesip ölürsem çok iyi olur. A. Şaka. Q yemeyeyim. Tam minyonlar arasında ölmeye çalışacağım. Güzel. Şuraya bir Q spamlıyorum bakın arkacılara. Tamamdır. Adam vallahi bir canla kaçtı. Okey. Problem değil bizim için. Alacağımızı aldık. Hemen buradan bir tane daha kitap alıyorum. Devam. Hemen lane'e doğru koşuyoruz abi. O ghost efektleriyle birlikte lane'den çıktığımız için ve minyonların hepsini aldığımız için abi gayet okey bizim için. Şuraya minyon XP'ni alsam yetiyor bana. Aynen aldım. Mükemmel. Hemen burada bir W atabilirsem sana güzel olacak. Bir slow tamamdır. Asist aldık en azından. Vur kanka ona, adamsın. Tamam, ben buraya ittiririm. Çık şimdi. Geliyorum canım, geliyorum. Plate'im olup geleceğim. Bekle. Plate bir wave geleceğim. Ben Karthus oynuyorum. Şu an bana gold her şeyden daha değerli ki oraya gelmem gerek var mı Allah aşkına? Warwick oynuyorsun kanka. Hemen şuraya birer tane Q bırakalım. Tamamdır. Burayı temizledik. Hemen gidiyorum sana. Şimdi kurt da önemli abi. Dakika 14'ten önce bu kurtları alırsak ne olacak? Bu kurtların neticesinde biz daha rahat kule alacağız. Daha rahat plate alacağız. Şöyle bir E açayım burada hadi bu ufak. Tamam. Manamı yeterince harcadım. Kanka ikisini aynı anda vurmana gerek yok. Canları dolacak. Neyse. Okey.
Burada alacağımızı aldık abi. Mundo'yu oynayalım, okey gel. Ölmezsin kankacığım, korkma. Exhaust attım onu ben, devam. Bak exhaust attım, adam bıraktı. Arkadaşlar bu arada Warwick oynuyorsanız Allah rızası için kaçmayın. Neyden kaçıyorsun? Warwick'sin sen ya. Yani bak Warwick'sin yani, anladın mı? Benim ağzımı açtırma. Bak. Yani ne diyeyim ki abi? Benim gidip minyonlara ölmem lazım şu an. 3000 altın, aferin sana. Biraz daha ileride ölebilir miyim? Tamam. Şu minyonları olabildiğince almaya çalışayım. TP'mi kullanacağım buraya. Warwick'in burada iğrenç oyunu var arkadaşlar. Yani 3000 altına base atmamış olması zaten garip bir durum. Ben bu adama niye güvenip savaştım, tamam benim hatam burası. Dikkatli oynamalıydık, sıkıntı yok. Bizim ölmemiz çok bir şey ifade etmiyor. Şimdi buraya TP atacağım zaten. TP'yi koydum. Mundo'ya asla avantaj yok abi. Burayı ittireceğiz. Şimdi bu adam TP'si yok. Adamın canı az, burada kalamaz. Ne yapacağım abi? Burayı ittireceğim. Ve kuleye vuracağım. Tamam. Burada ölsem de sıkıntı değil bu arada. Tamam. Çok hızlı hareket ediyor. Tamam. Warwick yetişti. Güzel. 2'de 2'mizi attık abi. Botta durumlar ne? Ulti atabileceğim bir yer yok. Harika. Tek sıkıntı burada şimdi minyonları nasıl ittireceğim? Bir biriksin minyonlar abi, yan yana gelsin diye bekliyorum. Tık şöyle bir Q. Bir Q daha. E'yi kapatıyorum. Bir Q daha. Bunu da E ile düz vuruşla alırım. Okey. Olabildiğince manamı az harcıyorum. 2 plate alıp çıkacağım buradan. Canlar ne durumda? Canlar full, okey. Bir plate daha alayım. Bu wave'de ittirip base'imi atabilirim veya ölebilirim, fark etmez. Burada abi şu an öleceğim hemen kuleye hızlıca. Güzel. Alacağımızı aldık. Liandry'yi bitirelim. Dakika 11 arkadaşlar. Yani daha doğrusu 12'ye geliyor diyelim. Liandry artı Habastemiz bitti. Yani en önemli iki eşyamız. Bundan sonraki eşyamız Rabadon ve bir adet çizme. Çizmeyi olabildiğince geç almaya çalışacağım. Eşya bitirmek her zaman daha mantıklıdır. Ve en önemlisi şu an 16 olmak bizim için. Ve maçta mükemmel önde değiliz. Rakibin bot lane'i aşırı önde. Bunu bilerek oynamalıyız. Ve henüz yüklerimizi tamamlamadık. Zoe ve Samira kaldı. Şimdi bundan sonra Zoe ve Samira'yı gördüğüm yerde ultiyi yapıştırırım. Çünkü onlardan alacağımız yükler çok çok önemli. Şimdi burada Zoe var. Zoe orada ölür. Ulti atacağım ama eksik kaçırmak istemiyorum. Burada ulti basarsam bu adam kuleye çok hasar verir. Hemen ulti atıyorum. Bakın Zoe burada ölecek belli yani %100. Tamamdır. Bana oradan gelsin, amacım yük. Tamamdır abi. Oradan da yükü aldık. Cooldown'umuz kaç saniye düştü? 120 saniye. Bir Q. Liandry'm var. Çelik yürek seni kurtarmaz kanka. Tamamdır. Oo. Mundo şu an beni çok küçümsüyor. Tamamdır. Güzel bir şekilde abi Mundo'yu dövdük. Şu an level alırsam çok iyi olacak burada. Ah, arabayı kaçırdım. Bak şu an çok sinirlendim. Neyse. Kuleye bir tane vuracağım. 3 tane kurdum olduğu için çalışsın maksat. Kanka bu arada harbiden canımızı çok sıkıyorsunuz. Yeter ha. Tamam. Seni alabileceğim ben. Yok. Okey. Sonra minyonları ittireyim olabildiğince bari. Alabildiğimi alayım. Yine de çok sorun yok abi. Dakika minyon ilerliyoruz. Hiç sorun değil. Ne kadar öldüğümüz falan hiç önemli değil şu anda bizim. Ayrıca giderken kill'imi de aldım. Şimdi 3 saniye abi TP'me. Hemen buraya TP atıyorum. Buraya niye TP atıyorum abi? Rabadon'u burada almayacağım. Alt eşyasını alamıyorum çünkü gold'um yetmiyor. Kuleye aldım arkadaşlar. Kuleye aldım. Sebebi bu. Bu kuleyi almam çok önemli.
Tamam. Mundo doymamış abi. Ultisi yok şu an. Tamam. Şöyle Q'ları önde doğru ata ata güzel bir damage vurdum. Harika. Botta Samira'nın canı kaç? Samira kestiler dive'da. Süper oldu abi. Şuradan ben minyonları keseyim. Bu da X'in bölmesi. Bir de Warwick. Neyse. Botta Zoe'yi falan kovalıyorlar. Zoe 0-4. O yüzden onu harcamayacağım abi ultimi. Orada Q'larla bu çocuğa destek olalım. Bu arada Zoe'yi orada ulti alırım. Morgan ölmesin daha fazla. Ancak Hecarim'e de hasar çıkartalım. Tamam. Yetişti mi? Hecarim ölmedi mi? Ölmedi. Canım sağ olsun abi. NT'ydi. En azından Morgana'yı kurtardık. Asist geldi falan. Ha ben mi alayım? Okey ben alayım. Buraya bir wave daha pushlayacağım. Sonra Rabadon'a geçeceğim. Hiç gerek yok kanka. Adamın pasif var. Sen deli misin? Bak o da flash attı bak. Burada abi restimi alıyorum. Daha fazla zorlamayacağım. Hemen base'imi atıyorum. İki tane abi buradan büyük sopamı aldım, çıkıyorum. Niye beni korumaya çalıştığını anlayamadım orada. Hiç gereği yok. Öldü. Bak pasifini de almıyor. Tamam. <laughs> Güzel. İlginç bir oyun abi. Maçta bir tek ben ve Zed öndeyiz şu anda. Diğerleri hep tamamen kötü durumdalar. Gerçi hani Warwick yine fena durumda değil. Ama rakipte mesela Samira çok çok önde. Ona dikkat etmemiz lazım. Yani buradan gidip tier 2 sökmeye çalışacağım. Artık 12 oldum. 16'ya hedef koymamız lazım. Acilen abi 16'ya ulaşmamız gerekiyor. Hele ki şu vadiyle tier 2 falan alırsam var ya Gold'da feci öne geçerim. Warwick sürekli minyonlarıma dokunma kanka. 500 tane ping attık abi Warwick'e çık oradan diye. Çünkü sürekli gelip boş boş XP'mi bölüyor. Ya ben zaten gold için orada değilim hani XP için oradayım. Ya bana kimsenin müdahale etmemesi lazım şu anda. Botta bir olay var, hemen ultimizi bastık abi. Harika. Zınk. Vuracağımızı vurduk. Mükemmel. Buraya abi vademi atacağım ben. Ölümüne. Tamamdır. Koridoru güzelce ittirdik. Mükemmel. 3 kurdum var. Vadiyi de patlattım abi buraya. Arabalı minyon da burada. Tamamdır. Rabadon bitti abi. Çiçek. Güzel. Şöyle Q'larla buraya oynayacağız. Exhaust attım o çocuğa. Buna bir Q tutturmam lazım. Yetişemiyorum. Buraya oynayalım. 1v kaç atıyorum şu an? Bir Q daha tutturdum mu? Tutturamadım. Biraz fazla skill kaçtılar abi ama olsun. Rabadon'u çekelim. Sadece bakın abi. Şurada abi Rabadon, Habaset, Liandry'i bitirdim. Üzerinde 1200 altın var. Daha ne olacak abi? Daha ne olacak? Anladınız mı? Şu anda müthiş güçlüyüm. İstersen botumu bitiririm ama ben buradan aç gözlülük yapıp hiçliğe gideceğim. Botu bitirmiyorum abi. Çünkü bottan büyü nüfuzu alıyor muyum? Alıyorum. Ama buradan aldığım büyü nüfuzu çok daha değerli. Ve bot çok pahalı. Tak bunu aldım abi. Burada bir olay mı olmuş? O kuleyi korurum bu arada, sıkıntı yok. Hatta şöyle TP atayım, hedefe dölü kuleyi vermeyelim. Tamamdır. Buraya TP'mizi kullandık ve kuleyi almamaya çalışıyoruz. Şöyle görüşümüzü atalım. Takımımıza ejder alalım. Şu an Gold'da o kadar öndeyiz ki abi. Takım yani kesinlikle bilmiyor bizim ne yaptığımızı. Gel abi hemen Samira'ya yapışalım. Ejderle birlikte Samira'ya gidiyoruz. Burada geri çıkması lazım. Çok büyük saygısızlık yaptı. O ne? <laughs> Tamamdır. Samira'yı tekledik. Hemen base'ini atıyorum burada. Normal devam ederim de adam top lane'den gidecek kule alacak. İstemiyorum bunu yapmasını. Hemen reset'i aldık. Buradan çıkalım. Top lane'deki kulemizi koruyalım. Intik Karthus abi. 7 kere öldük. 7 tane kill aldık. Şu an zannediliyor ki biz sadece bundan ibaretiz. Hayır abi. İlk vuruştan bakınız. Toplam 362 altın kazanmışız. Bence düşük. Ama daha oyunun hani dakika 19'undayız. Çok fazla ulti de kullanamadık dürüst olmak gerekirse. Yani güçlü şekilde ulti kullanamadık. Daha ilk ultimizi az sonra atacağız.
Yani bunların hepsini düşündüğünüz zaman sanki o kadar da düşük değil gibi şimdilik. Maç sonra bir tekrar bakalım ve inceleyelim bunu. Botta ne oluyor? Bottaki olaya hemen bir ulti atıyoruz. Şimdi çok güçlüyüz abi. Bakalım ultiyle. Zınk. Gayet güzel. Oraya da destek. GP gibi düşün. Nasıl GP abi sağ sol ultilere destek olur. Early game'de bayağı fark yaratır o ultiler. Aynı şey. Tamamdır. Mundo'nun şu an kesmesini müsaade etmiyorum minyonları. Yaklaşırsa çünkü buradan ufaktan vuracağım adama. Güzel. Yolda geliyor. Ben de adamı kayıtlamaya çalışıyorum olabildiğince. Maksat minyonları hızlıca ittirmek. Mükemmel. Tamamdır. Şimdi savaş vakti. Ağır yaram yok. Tek sıkıntı o. Ağır yaram olmadığı için adamın doğal olarak adamda MR da var. Biraz biz bir tık zorluyor. Adam flash'ını aldık. Harika. Şu an ultim olmalıydı burada. Beni kovalayacaklar. Şurada bir arkaya saklanıp base atabilirsem çok güzel olur. Leona'ya bak, direkt sapık gibi bana geliyor bu arada. Pat diye base'imi basıyorum. Tek şansım burada şu an base basmak. Tamam, harika. Leona başka yere gitti. Hemen bunu sattık abi. Bunu aldık. Çiçek. Hiçlik de bitiyor. Bu kadar tank varken adamlarda MR illa gelecektir. Doğal olarak erkenden o hiçliği falan almamız lazım. Bir tane de Morello çekeriz üstüne en son. Çünkü malum abi adamlarda deli gibi can yenileme var şu anda. Hecarim olsun, Mundo olsun. Samira da yer yer can yeniliyor. Yani ulti basma fırsatı verirse yeniliyor sonuçta. Geldik abi, buraya yapıştır. Hemen W koydum. Gel kankam gel. Oyna. Korkma. Mükemmel. Bir tane daha Q. Tak. Zınk. Yapıştır oğlum. Kaçacak hiçbir yerin yok. İnting Karthus'tan kaçmak yasak. Özlemiştiniz abi. Buyurun İnting Karthus. Ama sürekli kill toplayan bir İnting Karthus oldu bu. Hemen buradan bir push alalım. Buraya pushladık. Eşyamız bitti mi? Bitti. Hemen base'imi atıyorum. Hiçliği bitirelim. Buradan son eşya için Morello'ya bu ufaktan gidiyorum artık. Buradan bunu aldıktan sonra çizmeyi bitirebilirim artık en son item ki gerek bile olmayacak gibi duruyor şu anlık. Hani direkt şunu satıp son eşyamı alabilirim. Şu an gold olarak o kadar öndeyim ki yani. Dediğim gibi böyle oyunlarda biliyorsunuz ki bizim yaptıklarımızı genelde takım falan görmüyor. Genelde rakip hissediyor. Karthus'tan bir damage yiyor, oha falan diyor adam. Orada anlıyor. Oyunda ne kadar güçlü olduğunu rakibin. Böyle oynamak bazen beni üzüyor. <laughs> Kimse ne yaptığımızı görmüyor. Geldim oraya. Hemen fight'a dahil olalım. Tam benlik alanlar böyle dar yerler, şuralar falan. Tam benlik yerler. Yani koşup ölmelik yerler. 50 saniye var ejdere. Şu an burada toplamamız mantıksız. Mundo top'tan bedavaya kule alacak. Ben de mid'i zorlayayım bari. Buraya pushlayacağım ve çıkacağım çünkü bana dönecekler. Buraya TP atıyorum. Buraya itmesin Mundo diye. Tamamdır. Şöyle bir buraya oynayalım. Ama ağır yaram yok. Yani kendime güvenmiyorum o bakımdan. Güzel. Abi vallahi bıktım Hecarim senden ya. Hemen şöyle ultimi basayım. Yetecek mi damage'ım? Yetmeyecek muhtemelen de neyse. Zınk. Maalesef. Aşırı sinirim bozuyor Hecarim ya. Her yerden ghost basıp koşuyor. Premade midir nedir? Yani botta ejder alıyor adamlar. Şu an baron bile alıyor olabilirdi ki ruh gidiyor. Adamın derdi beni kesmek. Devam. Buradan ağır yaramızı çektik, harika. Alev ejderi geldi. Tam bizlik bir ejder abi. Yemin ediyorum o kadar harika bir ruh ki yani ulti attığımda patlatacağım bak. Patır patır patlatacağım. Top lane'de Zed push aldı. Okey, biz ona buradan devam edelim. 16 olmada ramak kaldı. Gayet iyi durumdayız. Feci güçlüyüm. Şu an herhangi bir fight'ta abi oyun direkt içinden geçerim. Ormancım öldü. Bu kötü bir şeydir normalde. Buradan baron gider. Hemen mid'in push'unu alalım abi hızlıca. 16 olduk. GG abi. Rakibe şimdiden geçmiş olsun. 93 saniye ultimi bekleme süresi ve deli gibi damage vuracağım. Şunu alalım. Mid 2'yi de aldık. Mükemmel. Hatta Imito Kulesi'ne vuracağız. Harika. Gel oğlum Varus, alalım şurayı. Baronsuz.
Tamam. Exhaust koyalım şöyle Samira'ya bir. Mükemmel. Zaten Samira girene kadar fight abi öldü. Tamam. Zoe'yi de alalım. Zoe buraya gelecek. Ultimizi atalım. Uf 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 uf. Bir hasar dağıttım fight'ta. Leona'ya baksana abi, %30 can vuruyorum Leona'ya yani. Adam W bastı mı 750 milyon MR alıyor. Yapıştır oğlum ona. Harika. Morello da bitmek üzere. Mesela böyle durumlarda abi illa Morello'yu bitirmek zorunda da değilsiniz. Bence güzel istatistikleri var. Yetenek hızı falan da veriyor. Hani Morello aslında aradığınız her şeyi veren bir durumda şu anda. Yani eski halinden bence çok daha güçlü. Özellikle can vermesi falan çok iyi. En eski Morello'ya geri döndü yani. Ama diyorsanız ki ben bunu almayacağım abi. Morello bitirmeyin. Mesela buradan çizmenizi satın. Atıyorum son eşyanız ne? Gölge alevi mi? Ufuk getiren mi? Oradan devam edin. Ben buradan abi Morello bitireceğim. Çünkü artık ufaktan hani fightlar falan sürekli yapılıyor. Ben oralara dahil olmak istiyorum. Olabildiğince fazla vurmak istiyorum. Ve bunu da zaten oyun içerisinde KDA'mızla gösteremiyoruz ama çok iyi minyon kestik. Ve oyun sonunda vurduğumuz damage'ı kendiniz göreceksiniz abi. Bak, bu oyunda vurduk abi. Gerçekten bu oyunda vurduk ama kimse farkında değil henüz. Baron'a bir yardım işareti attım. Umarım takım buraya gelir. Burada abi ufaktan Baron'a yerleşmemiz lazım. AD carry'mize bak. Kafa atıyor abi çalılara. Tamam, orada öldürdük abi. Hecarim'i öldürdük, harika. Burada flashlar falan patladı. Gerek yoktu ama okey. Hemen inhibitor alalım ve bitirelim ufaktan. Şöyle herkesin toplandığı bir yerde bir ulti atmak isterim. Şurada Samira abi girecek içeriye. Bizi burada kesecek adam ama biz de onu keseceğiz. Tamam. Leon'a bir Q. Bir Q daha. Mundo'dayım. Yok, Mundo'ya buraya bir şey atamam. Ulti atmamın gereği yok. Adam tek başına zaten, ne gerek var ulti basmama. Doğunca bassam daha okey. Warwick tek başına ne yapıyor? Baron mu alıyor? Okey. Al oğlum yakışıklı. Warwick abi burada Baron'u aldı tek başına. 7 yıl sonra. Biz doğduk o sırada. Şunu satalım bu arada buradan. Ne alalım? Şöyle son eşya karar vereyim. Sanıyorum buradan bu ufuk getiren harika olur ya bence. Hem rakibin görüşünü sağlamış oluruz. Bir tane de AP eşyası alayım. 800 AP'miz var. Çiçek gibi. Burada bir fight olacak gibi. Şu Leon'e bir tane vursalar ben ulti basarım buraya. Ben şu bota bir TP atayım. Oraya pushlayayım. Koridor ittireyim. Kuleye vurayım. Fight çıkarsa da oraya ulti basarım zaten. Oraya alalım. Zaten kuleye 2 vuruyorum. Baksana abi tipe. Nasus muyum, Karthus muyum belli değil. Bana geliyorlar şu an adamlar. Yardım istiyorum. Umarım görürler beni. Adamlar burada. Ufaktan bir geriye çıktım. Burada bir fight olabilir. Varus top side'da. Tamamdır. Buraya bir oynayabiliriz. Görüşümüzü aldık. Tamam. Exhaust koydum Samira'ya. Uf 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 uf. Tamam, buraya vurdum ben. Bu kadar. Zaten dar alan abi. Oraya girdikleri anda adamlara öyle bir damage vuruyorum ki farkında olmuyorlar henüz ne vurduklarımın. Eminim takımda biri falan vuruyordur ama. <laughs> Hemen buradan bunu alalım. Mundo Varus kovalamış. Kuleyi hızlıca aldık. Zaten Bloom var şurada, E açayım. Minyonları E alsın. Ben de şu inhibitörü alayım. Buradan ufaktan geriye doğru çıkıyorum. Resetimi almam lazım. Adamlar doğdu çünkü. Ufuk getiren de bitti. Harika abi. İsterseniz Zhonya falan da alabilirsiniz. Kozmik de alınabilir. Ama ben burada ufuk getireni çok beğeniyorum. Of, kadim de geldi. Şunu da alalım, yenileyelim. 850 AP'miz var. Bir Karthus'un 18 level. Full eşya 850 AP geçmiş olsun ya. Vallahi geçmiş olsun. Şöyle bir ulti basayım. Bakın şimdi mesela Samira ne vuracak bak. Bak. Zınk. Tek attım abi. Tek attım lan.
İşte abi görün yani. Karthus böyle bir char. Dakika 15'i 20'yi geçtikten sonra abi iyi ki farm kesmiş bir Karthus. Maçta acayip işler yapar ki sizler de bu maçta gördünüz. Tabii ki takım da kötü oynamadı ama dengeli bir maçtı. Ve bence dengeyi bozan kişilerden birisiydik. Ve burada abi ya baksana yani bakmaya bile gerek yok. Bak şu an mesela bir tane honor gelmiş. Sağ olsun bir Warwick görmüş bizi. Ama vurulan hasara bakın sadece. Sadece abi takımdaki 3 kişinin toplam hasarı kadar vurmuşuz. Rakibin toplam hasarı kadar vurmuşuz neredeyse. 63.000 hasar. Yani şöyle bir şey olabilirdi mesela. Takımdaki en yüksek hasar 29.000 şu anda gözüken. Biz de 35.000 40.000 vururduk. Biz 63.000 vurmuşuz abi. 63.000 ne kadar yüksek olur farkında mısınız bu maç için? Karthus oynuyorsanız zaten en yüksek damage'ı almak zorundasınız. Ama biz rakibin AD carry'sine 1150 vurduk abi. 1150. Kadimle birlikte tek attık adama direkt. Baya böyle %60-70 candan. Onun dışında 20.000 altın kazanmışız. Yaklaşabilen yok. En yakın rakam burada 14.000 görüyorum. O da bakın rakibin Samira'sı. 6.000 altın fark atmışız adama. Müthiş öndeyiz. Hatta şöyle kulelere verilen hasara bakmak istiyorum. Baksanız abi. Yani müthiş bir etki ettik oyuna ama sadece maalesef biz gördük. Bir de muhtemelen yediği damage'dan dolayı rakip görmüştür. Ama gördüğünüz üzere abi Karthus böyle bir char. Inting oynayın, normal oynayın, sadece minyon kesin, ormana gidin, mid'e gidin. Hatta AD carry'e gidin. Hiç fark etmez. 4 rolde de oynanabilen nadir charlardandır. Hele ki bu şekilde takımdaki tek AP'seniz Morgana bile olmayabilirdi, hiç sıkıntı yok. Acayip vuruyorsunuz abi çünkü rakip genellikle MR almıyor. MR alırsa tek başına Karthus'a yatırım yaptığı için o kadar işe yaramıyor. Ve siz tek AP olmaktan aşırı hoşlanıyorsunuz. Zaten Karthus tek AP olan maçlarda harika olur. Diyelim ve lafı uzatmayalım, bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.